Sevgili küçük dostlar, bugün sizlere cesaretin ve maceranın dolu dolu olduğu bir hikaye anlatacağım. Bu masalın kahramanı parlak yeşil rengi ve meraklı bakışlarıyla herkesin dikkatini çeken Çılgın adında bir kurbağa. Göl kenarında yaşayan bu cesur kurbağa sıradan bir günde kendini yepyeni bir dünyada bulacak ve unutulmaz bir maceraya atılacak. Hazırsanız çılgının cesaretini keşfedeceği bu büyülü yolculuğa başlayalım. Bir varmış bir yokmuş, uzak bir ormanın kenarında güzel bir göl varmış. Bu gölde yaşayan birçok canlı varmış ama en ilginç olanı parlak yeşil rengi ve büyük gözleriyle Çılgın adında bir kurbağaymış. Çılgın gölün en cesur ve en meraklı kurbağasıymış. Her gün göl kenarındaki nilüferlerin üzerinde zıplayarak yeni maceralar arar, arkadaşlarıyla oyunlar oynarmış. Bir sabah Çılgın gölün yüzeyine çıkarak güneşin sıcak ışıklarını hissetmiş. Bugün biraz farklı hissetmişti. Sanki içinde bir şeyler keşfetme arzusu uyanmıştı. Arkadaşlarına "Bugün gölün ötesine gitmeye karar verdim. Ne dersiniz, benimle gelir misiniz?" diye sormuş. Ancak diğer kurbağalar bu fikre pek sıcak bakmamışlar. "Orası tehlikeli Çılgın, ormanda kaybolabilirsin" demişler. Ama Çılgın cesaretini toplayıp tek başına yola çıkmaya karar vermiş. "Ben bir kurbağayım, her şeyin üstesinden gelebilirim" diyerek gölden ayrılmış. Gölün kenarındaki çiçekleri, böcekleri ve ağaçları geçerek derin ormana doğru ilerlemiş. Ormanın derinliklerinde çılgın büyüleyici bir manzarayla karşılaşmış. Renkli çiçekler, yüksek ağaçlar ve cıvıl cıvıl kuş sesleri arasında kaybolmuş. Tam o sırada bir hışırtı duymuş. Merakla sesin geldiği yere yaklaşmış ve bir grup fareyle karşılaşmış. Fareler etraflarında dönen bir şeyler konuşuyorlarmış. "Ne yapıyorsunuz?" diye sormuş Çılgın. Bir fare cevap vermiş. "Büyülü bir kapı arıyoruz. Bu kapı ormanın diğer tarafına açılır. Orada hayal edemeyeceğin kadar güzel şeyler var." Çılgının gözleri parlamış. "Ben de gelebilir miyim? Bu kapıyı bulmalıyız" demiş. Fareler gülümsemiş ve ona katılmayı kabul etmişler. Hep birlikte ormanın derinliklerine doğru ilerlemişler. Yolda karşılarına çeşitli zorluklar çıkmış, derin çukurlar, su birikintileri ve dikenli yollar. Ama Çılgın cesaretiyle arkadaşlarına her zaman yol göstermiş. Sonunda grubun karşısına parlak bir ışıkla parlayan bir kapı çıkmış. Bu kapı ağaçların arasında gizlenmiş ve rengarenk taşlarla süslenmiş. Çılgın heyecanla kapıya doğru koşmuş. "Burası kesinlikle büyülü" diye bağırmış. Kapıyı açmak için fareler bir araya gelerek bir plan yapmışlar.
Hep birlikte 3 kere açıl kapı açıl demeliyiz demişler. Çılgın ve fareler hep birlikte bağırmış. Açıl kapı açıl. Kapı aniden açılmış ve içeri girmişler. Gözlerine inanamıyorlarmış. Etraflarında muhteşem bir manzara varmış. Rengarenk çiçekler, dev meyveler ve uçsuz bucaksız bir gökyüzü. Bir süre hayranlıkla etraflarını incelemişler. Ancak birden bir ses duymuşlar. Hoş geldiniz cesur ziyaretçiler diyen derin bir ses gökyüzünden geliyormuş. Hepsi etrafa bakınmış ama kimseyi görememiş. Çılgın cesaretini toplayarak "Sen kimsin?" diye sormuş. Ses, "Ben bu diyarın koruyucusuyum. Buraya gelen her cesur kalp bir dilek dileme hakkına sahiptir" demiş. Çılgın ve fareler büyük bir heyecanla düşünmeye başlamışlar. Ne isteyelim diye tartışmaya başlamışlar. Fareler büyük ve lezzetli yiyecekler istemişler. Çılgın ise kendisine büyük bir macera dilediğini söylemiş. "Beni her yere götürecek bir kanat" demiş. Ses, "İsteğiniz kabul edildi" demiş ve gökyüzünde parlayan bir ışık belirivermiş. Işığın içinden çılgına devasa bir kanat çıkmış. Ancak kanat öyle büyükmüş ki çılgın uçamayacak kadar ağır geliyormuş. Çılgın, "Ama ben uçamıyorum" demiş biraz endişeyle. Ses gülümseyerek, "Bu kanatlar seni özgür hissettirecek bir macera sunacak. Kendi sınırlarını aşmayı öğrenmelisin" demiş. Çılgın ve fareler geri dönmeye karar vermişler. Yolda düşünceli bir şekilde yürürken çılgın kanatlarını hafif hafif denemeye başlamış. İlk başta zor olsa da yavaş yavaş dengeyi sağlamış. Ormana geri dönerken çılgın aslında kendisinin her zaman cesur ve güçlü olduğunu anlamış. Göl kenarına vardıklarında arkadaşları onları büyük bir sevinçle karşılamış. Çılgın yaşadığı macerayı anlatırken gözleri parlıyormuş. Artık biliyormuş ki cesaret ve dostlukla her şeyin üstesinden gelebilirler. O günden sonra çılgın ve arkadaşları hep birlikte yeni maceralara atılmışlar. Çünkü her zaman kalplerindeki cesaretle ilerlemişler. Ve böylece küçük bir kurbağa büyük hayallerin peşinden koşmaya devam etmiş. Ve en önemlisi çılgının cesareti sayesinde diğer kurbağalar da yeni maceralara atılmanın güzelliklerini keşfetmiş. Çılgın her zaman dostlarıyla birlikte gölün ve ormanın en cesur kurbağası olarak anılmış. Masalımız burada sona erdi. Yeni masallarda görüşmek üzere, mutlu kalın çocuklar.